Galatasaray'ın orta saha oyuncusu Lucas Torreira, Uruguay milli takımındaki çalışmaları ve kendisine La Celeste formasıyla ilk maçına çıkma şansı verdiği için Maestro Oscar Washington Tabarez'e teşekkür ettiği mektubunda, Uruguay milli takımının aktüel teknik direktörü Marcelo Bielsa'ya göndermede bulundu. Torreiradanbielsaya tepki. Torreira kendisini milli takıma almayan Arjantinli teknik adam ile yaşadıklarına örtülü bir gönderme olarak yorumlanabilecek bir mesaj bıraktı: "Ülkemizdeki oyuncuların milli takımda oynama isteklerini kaybetmemelerini umuyorum. Çok daha fazlasını hak ediyoruz. Küçük bir ülkeyiz ama kocaman bir kalbimiz var. Bu da bizi tüm dünyaya tanıtıyor." Arjantinli teknik adam soğukkanlı Bielsa ise bu konuda oldukça soğukkanlı bir açıklama yaptı. Galatasaraylı yıldız oyununun açıklamalarına ve milli takıma çağrılmaması konusundaki tutumuna açıklık getirdi. Torreira'nın yaptığı açıklamayla ilgili sorulan soruya Arjantinli teknik direktör şu cevabı verdi: "Torreira'nın bunu beni onu kadroya çağırmayı istemeye sevk edeceği için mi söylediğini düşünüyorsunuz? Bu onu çağırmak için bir davet olmaz." Valverde ve Bentancur'un ardında Torreira için her durumda elimden gelenin en iyisini yaptım. Maçlarını izlemeyi hiç bırakmadım. Torreira'nın Galatasaray'daki verimliliğine bakarsanız, çok önemli bir oyuncu. Onunla yaşadım, mümkün olduğunca arkadaş canlısı olmaya ve futbol felsefemi onunla paylaşmaya çalıştım. Sonra da onu bir daha hiç aramadım. Valverde ve Bentancur'un Uruguay milli takımında oynadığı pozisyonda oynuyor. Torreira, harika bir takımda oynayan üst düzey bir Avrupalı oyuncu. Buna saygı duymalı ve pozisyon için rekabet etme şansı olduğunu düşünüyorsam onu çağırmalıyım. Ki zaten o mevkinin dolu olduğuna inanıyorum. Belki de bu ikisinden de çok daha iyidir. Ama ben başkalarını seçiyorum.